Ve tribünlerden görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Coşkulu bir kalabalık var bugün Elazığ'da. Belki de şampiyonluk ipini göğüsleyecekler. Dolayısıyla kutlama da yapabilmek için Elazığspor taraftarı bu maça bir hayli hazırlandı. Ama tabii ki karşılaşma öncesinde sahaya atılan maddeler hem maçın başlamasını geciktirecek hem de diğer merkezlerdeki yine karşılaşmalarında geç başlamasına sebep olacak. Yayınımızın başından bu yana bizlerle birlikte olan izleyicilerimiz mutlaka hatırlayacaklar. O düdük geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ozan bıraktı Veysel. Solda Murat Selvi. Gol sesi gelmedi. Sevgili seyirciler, savunmada yine bir anlık hata. Şimdi gol pozisyonu var. Ahmet'ten dönüyor top. Çok önemli bir pozisyon. Arkadaşlarının dağılımlarına da baktı. Köksal yükseltti. Ozan çevirdi. Kale bomboş ama inanılmaz bir gol kaçıyor. Bomboş bir kale. Ozan çıktı savunmadan. Çeviriyor kale alanına. Pozisyonu bir kez daha izleyeceğiz. İşte Ozan çok iyi çevirdi. Burada Göksu topu out'a atıyor. Golcü oyuncu çok önemli bir fırsattan golü bulamadı. Göksu da içeride. Köksal onun ortası kaleye doğru Göksu vurdu. Top ağlara gitti ama ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada, karar offside. Göksu burada rakip kaleye en yakın isim. İlker Meral'den işaret geliyor. Veysel mi Sezai mi? Veysel topun üzerine geliyor. Veysel vuruyor, out'a gitti. İkinci köşe vuruşu yine kullandı. Aynı bölüme savunma karşıladı. Rıdvan. Orta şimdi uzak noktaya ondan geliyor. Top oyun alanında. Atak devam edecek Elazığspor'da. Açı dar, yerden sert vuruş. Sekti kaleciden. Salih kale alanında. Tam bir karambol ve top ağlarda. Elazığspor Göksu ile öne geçiyor. bir sıfır. Tehlikeyi bir türlü uzaklaştıramadı Bucaspor savunması sonrasında Göksu çok net bir pozisyonu kaçırmıştı ama burada golünü atıyor. Bir kez daha izleyeceğiz. Rıdvan ortası. Bu arada Bucasporlu bir oyuncu. Kale alanında sakatlık geçiriyor. Ardından top oyun alanında. Dar açı. Sinan bakıyor kaleye. Ömer'den dönüyor. Salih uzaklaştıramıyor. Ve Göksu bu pozisyonda yaptığı vuruşla takımına bir sıfırlık üstünlüğü getiren golü kaydediyor.
Çok önemli bir avantaj şimdi. Bu skorlarla işte şimdi de bir sakatlık geçiriyor Göksu ve tribünler ekranlarınızda. Gelen gol bir Ali rahatlattı tabii ki. Boşta bir arkadaşını arıyor Murat. Uzun mesafeli oynadı. O bölüme atak var Elazığspor'da. Sezai'den orta uzak noktaya doğru gidiyor. Köksal vurdu iki hamlede. Ömer kontrol ediyor. Bir kez daha izleyeceğiz. Ömer gole izin vermiyor iki hamlede. Ozan. Göksu. Sağda Köksal'ı hareketlendirdi. Köksal orta şansı. Orta uzak nokta. Sinan altı attı. Çok net bir şans daha Elazığspor için. Çok önemli bir pozisyon. İşte burada ama topun altında kalınca Sinan üstten bir yuvarlağa auto atıyor. Zafer çevirdi. Mehmet İncebacak tek top. Melih kontrol de iyi. Melih bırakıyor şimdi sağ kanatta etkili geliyor Bucaspor gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Beraberliği yakalıyor Bucaspor. Akın hareketlenmişti. Vuruşunu yapıyor sağ ayağının üzeriyle. Topu ağlara gönderiyor ve Bucaspor deplasmanda beraberliği yakalıyor. İşte gol. Kalecilerin en zayıf noktalarından birisi de başlarının üstüdür sevgili seyirciler. Dolayısıyla Ahmet de o bölüme doğru yapılan sert vuruşta topa müdahale edemiyor ve Bucaspor bu golle Elazığ deplasmanında beraberliği yakalıyor. Müdahalesini de yaptı Köksal. Fahri'den kurtardı topu. Köksal. Göksu ceza yayında. Şimdi sol tarafta da bir boşluk var. Murat Kayalı bıraktı Sezai'ye. Sezai kaleye vuruyor. Ömer. Akın'dan kurtardı. Efe girdiği anda ilk kırk beş dakika bu kadar diyor İlker Meral. Sevgili seyirciler, işaret geldi. Dördüncü hakemden İlker Meral'e. O da ikinci yarının ilk düdüğünü çalıyor. İkinci yarıya Bucaspor başladı. Salih. Yine sahaya atılan karşı tribünlerden konfetiler var. İstiyor. Tabii ki bunlar birkaç dakikalık. Köksal çabuk kullandı. Savunmanın arkasına doğru iyi bir pas, etkili olabilir. Elazığspor Göksu aşırdı. Sezai gol pozisyonu, Sezai ve top ağlara gidiyor. Elazığspor ikinci yarının başında Sezai'nin attığı golle kırk dokuzuncu dakikada yeniden üstünlüğü yakalıyor. Çok çabuk başladı atak. Serbest vuruşla Köksal tarafından Göksu bıraktı. Sezai topun gelişine sert vuruyor ve takımını bir kez daha üstünlüğe taşıyan golü atıyor. Göksu burada bıraktı. Sezai net bir vuruş yapıyor. Topu ağlara gönderiyor ve Bordo Beyazlar Bucaspor karşısında bir kez daha üstünlüğü yakalıyor.
Tabii ki diğer maçların skorlarını da sizlere sık sık hatırlatıyorum. Mehmet İncebacak köşe vuruşunu kullanacak. Mehmet kullanıyor. Uzak nokta Efe vuramadı. Melih. Atak devam etme eğiliminde. Berkay vuruyor. Top dışarıda. Çok önemli bir pozisyon yakaladı Bucaspor. Yanında Zekeriya var. Solda Akın top istiyor. Melih şimdi Akın'a doğru. Akın orta içeriye. Ozan. Bir kez daha Akın. Vuruşu Ahmet'ten dönüyor. Melih vurabilecek mi? Top sekmedi. Vuramadı. Şimdi vuruş. Bir kez daha savunma. Çok önemli bir pozisyon top kalecide. Nefeslerin tutulduğu, nefeslerin kesildiği bir an vardı Elazığ'da. Berkay karşısında Köksal sokuluyor. Göksu. İlk hamle başarılı. Döndü sağ kanada. Şimdi Sinan. İlk hareket güzel. Orta içeriye vuruş dışarı gitti. Göksu. Sinan'ın ortası. Göksu'nun bu vuruşu. Tribünlerde Süper Lig'i kutlamaya başlıyorlar. Elazığ sporlu taraftarlar ama gelebilecek goller için işte Elazığ Spor tribünleri ekranlarınıza geliyor. Şu anda her şey istedikleri gibi. Bakalım son düdükler sonrasında nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Boluspor Çaykur Rizespor mücadelesi tamamlandı. Şu ana kadar ve doksan dakika Elazığ'da da tamamlanıyor.
Oley!
Elazığspor iki bir mağlup ediyor Bucaspor'u. Şimdi artık kulaklar Konyaspor ve Kasımpaşa'nın
Sevgili Gakkoşlar, gayet tribünlerde sessiz bir şekilde bekliyoruz.
alacağı sonuçlarda, son düdüklerde
Tavşanlı maçı bir sıfır önde Kasımpaşa karşısında, sekiz dakikalık bir uzatma var o maçta.
eğer oradan da bu skorlar devam ederek istenilen sonuç gelirse Süper Lig'e merhaba diyecek Elazığspor takımı.
Birazdan net haberi sizlere ulaştırmış olacağım. Şayet Kasımpaşa Tavşanlı'ya bir sıfır mağlup olursa şampiyon olur.
İşte o sonuçlar bekleniyor. Bir anda sahada sevinç yerini sessizliğe bıraktı ve büyük bir heyecanla önce İstanbul'dan ardından İzmir'den gelecek son haberler bekleniyor.
Diğer maçlardaki skorlar: Akhisar Belediye Gençlik Spor üç, Karşıyaka sıfır,
Çok kritik dakikalar, çok kritik saniyeler.
Boluspor bir, Çaykur Rizespor dört, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor sıfır, Denizlispor sıfır, Giresunspor altı, İstanbul Güngören Spor iki, Göztepe bir, Konyaspor sıfır.
Eğer deplasmandaki maçlarda Konyaspor Göztepe'ye, Kasımpaşa'da kendi sahasında Tavşanlı Denizlispor'a son saniyelerde gol atamazsa Süper Lig'e merhaba diyecek Elazığspor ve artık işte bunun haberi bekleniyor. Bucasporlu oyuncular soyunma odasına gidiyor. Ama Elazığsporlu oyuncular, teknik ekip, idareciler, herkes sahanın içerisinde.
Evet, bütün stat bekliyoruz. Sporcu kardeşlerimiz, arkadaşlarımız içeri gitmiyorlar.
Tribünde herkes ayakta. Son bir düdük, son bir haber bekleniyor iki merkezden sevgili seyirciler.
Allah'ın izniyle bu sevinci hep beraber yaşamış olacağız.
Bakalım o haber ne zaman gelecek?